Kazanım sekizdeyiz. A torbasından rastgele bir top alınarak rengine bakılmadan B torbasına atılıyor. Bu işlem sonunda B torbasından çekilen topun da siyah olma olasılığını istiyor benden. Acaba A torbasından hangi renkte top seçtik ve B'ye attık onu bilmiyoruz. Ama B'den kesinlikle siyah çekmemizi istiyor. Diyeceğiz ki A torbasından eğer siyah top çektiysek ve B torbasına attıysak B'den siyah çekme veya A torbasından beyaz top çekip B'ye attıysak ve yine B'den siyah çekme olasılığı bizden istenen. Dikkat ederseniz bakın V'lerde çarpma, Veya'larda toplama yapılır. Ne yapıyoruz biz? Birinciden siyah ve ikinciden siyah çekme veya birinciden beyaz ve ikinciden siyah çekme olasılığını hesaplayalım bakalım. A torbasından başlıyorum. Siyah çekme olasılığım nedir? beşte üç. Bu siyahı B'ye attığımda B'de dört tane siyah oldu ve yedi tane top oldu. yedide dörttür B'den siyah çekme olasılığım. Veya başa geri döndüm. A torbasından ilk etapta ya önce beyaz çekseydim. Nedir beyazların sayısı? iki. beşte iki çarpı bu beyazı ne yaptım ben şimdi buraya attım ya, beyazlar dört oldu. B'de yedi tane top oldu ama siyahların sayısını istiyor yine benden. yedide üç diyeceğim. üç bölü beş çarpı dört bölü yedi artı iki bölü beş çarpı üç bölü yediden on sekiz bölü otuz beştir cevabımız. Üçüncü soruda aynı bunun gibi, onu yaptığımızda iyice pekişecek. ikiye geçiyorum. ikide ne yapıyoruz? A torbasından bir bilyeyi alıyoruz, B'ye atıyoruz. Daha sonra B torbasından bilyeyi alıp A'ya atıyoruz. Başlangıçtaki durumu elde ediyoruz. Nasıl olur bu başlangıçtaki durum? Yani A torbasından mavi çekip B'ye attıysam B'den de mavi çekip A'ya atmalıyım. Veya A torbasından sarı mı? Sarı çekip B'ye attıysam B'den de yine sarı çekip A'ya atmalıyım ki başlangıçtaki duruma geri döneyim. Bunları hesaplayacağız. Bunlar çarpı, burası veya olduğu için toplama. Başlıyorum. A torbasından, şimdi mavi mavi hesaplıyorum. A torbasından mavi çekme olasılığım altıda üç. Maviyi buraya attım. Mavilerin sayısı ne oldu? üç olacak. iki diye üç olacak. altıda yine mavi çekmem lazım. altıda üç. Veya renk değiştiriyorum. Başa geri dönüyorum. A torbasından ya ben ilk etapta sarı çekseydim. altıda üç. Bu sarıyı attım buraya. Ne oldu? dört sarı oldu. Yine B torbasında altı tane oldu. Ve yine sarı çıkmasını istiyorum. altıda dört. Yani üç bölü altı çarpı üç bölü altı veya üç bölü altı çarpı dört bölü altıdan cevabımız yedi bölü on iki olur. Üçüncü soruda aynı birinci soru gibi.
Ne yapıyoruz bu sefer? Bozuk sağlam ampuller var. A'dan çektik. B'ye attık. B'den çekilenin kesin sağlam olmasını istiyoruz. A'dan ne çektik bilmiyoruz. Öyleyse A torbasından bozuk çekip B'ye atabiliriz. B'den sağlamı çekebiliriz. Veya A torbasından sağlam çekebiliriz ve B'den yine sağlam çekebiliriz. B'den kesin sağlam çekeceğiz. İşte bunu hesaplamam lazım. A torbasından ilk etapta şimdi başlıyorum. Bozuk çekme olasılığım nedir? beş tane var. iki tanesi bozuk. beşte iki. Çarpı. Bozuk olanı ne yaptım ben şimdi? Buraya attım. Bozukların sayısı ne oldu? üç oldu. Ama ben sağlam çekmek istiyorum değil mi? Yani toplam beş, beş oldu. beşte iki. Sağlamlar iki. Artı. Şimdi başa geri döndüm. A torbasından ya e, sağlam çektiysem. A torbasından sağlam çektiysem beşte üç. Çarpı sağlamı buraya attım. Sağlamların sayısı ne oldu? üç oldu. Toplam beş oldu. beşte yine sağlam çekmek istiyorum. beşte üç. dört bölü yirmi beş, dokuz bölü yirmi beş, on üç bölü yirmi beş birinci sorunun aynısıydı. Şimdi geldik dördüncü soruya. Burada bir fark var. Şimdi soruda torbalardan birinden diyor bakın. Burası önemli. Hep ne diyordu? A torbasıyla başlıyordu, B'ye atıyordu falan. Burada A torbasından başla demiyor. Torbalardan birinden bir bilye al, diğerini at ve bu torbadan bilye çek. Çekilen bilye mavi olsun. Maviyle bitsin diyor. Tamam ama hangi torbayla başlıyoruz onu bilmiyoruz. İşte burası önemli. Eğer A torbasıyla başlarsak A torbasından mavi çekip B'den de mavi çekebiliriz. Değil mi? Veya A torbasından kırmızı çekip B'den mavi çekmiş olabiliriz. Veya önce B torbasını çekmiş olabiliriz. B torbasından mavi çekip A'ya atıp A'dan mavi çekebiliriz. Veya B torbasından kırmızı çekip A'ya atıp kırmızı, A torbasından yine mavi çekebiliriz. Bizden istenen çünkü illaki ne olsun? Mavi olsun. İkinci durumun kesinlikle mavi olmasını istiyoruz ama hangi torbayla başladığımızı bilmiyoruz bu soruda. O yüzden başlangıçta torba seçimini de yapacağız. Diğer sorularda bu yoktu. Buraya ne yaptım? Yıldız koydum. Şimdi haydi bakalım A torbasıyla başlarsak. A torbasını seçme durumumuz iki torba olduğu için bir bölü iki. ikide bir. üç torba olsa üçte bir diyecektim. iki torbamız var. A torbasını seçme olasılığım ikide bir. Şimdi artık A torbasına göre soruyu yapıyorum. A torbasından mavi çekme olasılığım nedir? beşte iki. O maviyi ben ne yaptım? Buraya attım o zaman. Mavilerin sayısı B'de dört tane oldu. Toplam altı oldu. Top sayısı altıda bilye, altıda dört değil mi? Artı A torbasından ya kırmızı çektiysem o nasıl olur? beşte üç.
Kırmızıyı B'ye attım. B'de üç kırmızı üç mavi oldu ama ben yine mavi çekmek istiyorum. altıda üç. Tamamdır. Şimdi geldik B torbası ihtimaline. Ya B'yi çektiysem bir bölü iki ihtimal. B torbasından mavi çekme olasılığım ne oluyor? beşte üç. Maviyi buraya attım. Değil mi? Burası üç mavi üç kırmızı oldu. A torbasından da yine mavi çekme olasılığım altıda üç. Artı veya ya ben B torbasından önce kırmızı çektiysem ilk durumda beşte iki. Kırmızıyı buraya attıysam kırmızıların sayısı artar. A torbasında altı bilye olur. Ama ben yine mavi çekmek istiyorum. altıda iki. Böyle uzunca bir işlem oldu. Ne yaptık? bir bölü iki çarpı iki bölü beş çarpı dört bölü altı artı üç bölü beş çarpı üç bölü altı, bu A torbası ihtimali. Bir de B torbası için bir bölü iki koydum. Mavi mavi ihtimalini ve kırmızı mavi ihtimalini yazdım. Hesapladığımızda bunu cevabımızı bir bölü iki buluyoruz. Diğer sorulara göre biraz daha uzundu. Kazanım sekizde bitmiş oldu.